Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Geçen Battlefield 1 videosu çok sarmıştı beni. Deli dehşet sarmıştı. Bakalım bu da saracak mı? 11 vurmuştuk önceki maç. Az vurmuştuk çünkü takım çok iyiydi. Deli gibi fark attık yani. 1000'e 500 falan bitti maç. Çok iyi oynamıştı bizim takım. Bize kill bırakmamışlardı. Şu anda maçın direkt başına denk gelmişiz. Çok tatlı oldu bu. İnanılmaz bir kargaşa var şu anda ve o kargaşanın tam ortasında kaldık. Çıkabilecek miyiz bilmiyorum. Şu arkadaşı taradık da biraz beceriksizce taradık. İlginç bir kill oldu. Ben de beklemiyordum.
Orta yaptım diyor. Ben de çok şaşkınım diyor.
Çok güzel. Çok yalandan bir killimizi aldık. Adama sıktım. Hiç umursamadı beni böyle. Ayağa kalkmaya tenezzül bile etmedi az önce. Ya BF1 gerçekten müthiş bir oyunda. Şu serverlardaki ping sorununu bir türlü çözemediler ve bu internet kaynaklı değil. 5'te oynuyorum. Ya her türlü oyunda ping sorunum yok. Bir tek BF1'de var. Tesadüf mü bu yani?
Bence tesadüf.
Peki, teşekkür.
Kırılmış boğazım.
Öleceğim mi artık? Kaç tane kafa vurdum? 8 can ne ya? Vurabileceğim başka hiçbir yer yok. Sadece kafasına vurdum ya. Yanımda sıhhiyeci var, acaba geldi. Eyvallah aslanım benim, teşekkür ederim. Önceki videoda demiştim ki BF1'de kimse kimseyi kaldırmıyor. Beni kimse kaldırmadı demiştim. Çok iyi, çok iyi. Başta yine kötü sıktım. Eğimi tam oturtamadım. Ya fare ayarlarımı falan ufak bir güncellemem lazım da üşeniyorum ya. Vurma vurma, ne olur vurma, ne olur vurma, vurma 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 ya, tamam ya. Çok agresifsiniz abi, bu kadar agresif olmaya gerek yok bence. Tamam savaşıyoruz da yani ateş etmek zorunda mısın? Ulan şurada bir sniper'ım olacaktı, şunu indirirdim var ya. Of çok çok temiz bak işte sniper olunca indiriyor. Oğlum direkt tanka spawn oldum, yanımda adam vardı. Çok çok yalan bir kill aldım az önce ya. Tatmin etmedi beni bu yalan kill. 5'e 4 gidiyorum. Benim skorum yine kafa kafaya. Vallahi yani inanılmaz ya. Şu oyunu şöyle oynayan başkası yoktur ya. İlk BF videosunda söylemiştim. O videoda 11-11 gittim. Bu videoda da şu an 5'e 4 gidiyorum. Yine kafa kafaya abi. Sonsuza kadar böyle olacak herhalde. Böyle çaktırmadan köşelerden köşelerden A'ya girersek oradan en azından bir iki kişi falan avlayabiliriz diye düşünüyorum ama bakalım pratikte neler yapacağız. Benim harbi kolum yok biliyor musun? O adamı vuramasaydım, dönüp o adam beni öldürseydi ben şu an oyunu siliyordum yani.
Neler oldu orada az önce? Ne yaşandı? Tüh, kaçamadım ya. Ne yaptım ben orada? 9'a 4. Çok temiz orada oynadık biliyor musun? İyiydi iyiydi. Tatmin ediciydi. Konuşamıyorum bu arada savaş sırasında da, yani Battlefield'da savaşırken de bırakın konuşmayayım dostlar şimdi yani. Kendi kendime tribe girdim çünkü bu oyunu oynarken hakikaten çok geriliyorum ben. Yine çok iyi bir takıma denk geldik. 470'e 260 gidiyoruz. Skorumuz çok iyi. Yani benim şahsi skorum da iyi. Takım olarak da çok iyi durumdayız. Önceki videoda da çok iyiydik. Yani BF1'de çok şanslıyım. Of, çok temiz öldük. Adamın dürbününden yansıyan ışığı görmemle ölmem bir oldu. Bu kanal bana inanılmaz keyif veriyor ya. Benim daha önce eski bir kanalım vardı zaten. Belki bilenler vardır. Bu kanaldaki videolar çok sarıyor beni biliyor musunuz ya? Hani eski kanalımda da çok güzel videolarım vardı ama bu kanalın yeri çok başka. Çünkü burada çok daha düzenli ilerliyorum. Çok daha ciddi ilerliyorum ve tecrübe de kazandım aslında YouTube'la ilgili. Lan buradaymış. Ne yapacağımı bilemedim var ya, elim ayağıma dolaştı, öyle Arok'taki kaleci gibi oldu ellerim. 11'e 7'ye sıkıntı yok. Yine puanı oynamıyorum bu arada. Aslında bir tık puanı oynayabilirim ya. Ama takım kazanıyor. Boş ver puanı, adam vurmaya oynayalım. Ah lan, tam öbüründe vuracaktım, arkadan gelmiş. Ha, bu zırhlı tren vurmuş. Ne oluyor bana ya, şu an çok iyi oynuyorum. Bu tabanca var ya çok iyi. Kızıl Boran'dı galiba tabancanın ismi. Hakikaten çoğu silahtan iyi yani. Tank savarın üzerine oturdum az önce. Halis mi bu? 780'e 380 felaket fark attık adamlara ya. Çantada keklik bu maç. Çok iyi vurduk aradan, iyi de sıyrıldık biliyor musun şu an? Çok iyi. Aa, vurduk mu oradan bir kişi daha mı? 16'ya 9. Tertemiz ya. Skor çok minnoş şu anda. Canlandırdı da nasıl canlandım ben? Ta oradan buraya nasıl geldim lan? İlk defa rastlıyorum böyle bir şeyi. Kazanıyoruz. 999 ve 1000. Tertemiz galibiyet. Çok iyi kazandık. Güzel tatlı bir video oldu. Çok iyi maçtı. 1000'e 424. İki videodur müthiş bir takıma denk geliyorum. Kendim de iyi oynuyorum. Ya ilk videoda çok iyi değildim ama bu videoda iyiydim baya. Abi 16'ya 10. Tertemiz skor. Cillop gibi. Evet dostlar, videomuzun da sonuna gelelim burada. Of. Oğlum bir an var ya kaydı açmadım zannettim. O yandaki kaydı durdur yazısını kaydı başlat diye okudum. Aklım çıktı var ya, böyle beynimden aşağı kaynar sular döküldü. Neyse dostlar, kendinize iyi bakın. <laughs> Sonraki videolarda görüşürüz.